Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eyes'ın altıncı bölümünü çekiyorum. Kanala abone videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başlayalım. Lütfen bekle. Bekleyeceğim beklemesine de burası ne? Hayır, teşekkürler. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Oğlum ne oluyor lan? Ha. Oğlum. Bu arada arkadaşlar yanımda Irmak var. Yine.
Selamun hello. Bence oradan çık.
Çıkar zaten oğlum. Niye çıkmasın? Aha bak net geliyor. Kaç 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 geliyor. Bu arada en güvenli oda.
Ben de bu oyunu oynayacağım ama bu oyunun mantığını anlamadım.
Oyun mantığını niye anlamadım mal. İşte normal mal bir tane oyun bu. Aynı senin gibi.
Nereden gelecek?
Kanka şu anda alt katta.
En
Evet.
Kesin üst kata çık. Kanka bence oraya gitme.
Boş ver kanka, bir şey olmaz. Aha geliyor. Net geliyor kanka.
O zor sesler geliyor.
Osuruk sesi. O da normalde çuval olması gerekiyordu ama neyse. Neyse şu mutfağa gidelim.
Tamam.
Oğlum bu mutfak kimlerin mutfağı bu arada? Aha. Üst kata çıktı şeref.
Kanka bunu bu arada söyleyse çok kötü değil mi? Aa.
Kanka bu arada bu odada hiçbir şey yok diye biliyorsun değil mi?
Hı, var.
Bak mesela. Bak.
Bir şey var.
Bir şey daha var. Ne var biliyor musun? Aha.
Kanka bence geliyor.
Yok gelmiyor kanka.
Net.
Geliyor. İndi alt kata mal.
Bu niye hiç orta kata gelmiyor?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar. Gelince benim anlık altıma sıçış.
Kanka kesin oradan bir anda. Kanka bu niye hiç jumpscare atmıyor? Taklit.
Çünkü oyunun iyi, çünkü oyunun amacı jumpscare değil ki.
Silendirini atıyordu. Benim
Kanka senin oynadığın başka yani. Bir de Eymen sesi arttırmıştı. Ondan sonra e, şey e, ondan sonra e, şey evet orta
Orta kat bura.
Ne yapacağız? Bu arada kapının işte kapıyı açsam bu arada yakalanır. Ama
Aa, odalara giremiyor mu?
giremiyor. Ama ben çıkarsam yakalıyor onu.
Bence
Yakalanmış ne güzel korkarım.
kanka gözün de yok.
Evet yok. O sırada canavar bir anda.
Bir anda bir anda çıkıyormuş. Ne ne korkarım ama.
Kanka
Arkadaşlar şimdi alt kata iniyoruz. Niye inmeyelim? Çünkü alt katta. Ben alt kata iniyoruz.
ben iniyorum valla.
Kanka.
Altıma sıçra sıçra koşturdum. Kaç diyor. Kaç diyor, kesin geliyor birader. Kaç oğlum, kaç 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 kaç.
Kanka bu niye bize spoiler veriyor? Ne güzel korkutuyor.
Hı. Harbiden oğlum. Ve niye bu kadar yavaş?
Evet, üst kata çıkıyor.
Evet kanka üst kata çıkıyor. Kanka.
Yemin et.
Harbi oğlum ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, şey sadece birkaç saatte e, şey arkadaşlar sadece beş saat içerisinde otuz dört abone nedir?
Ah.
E, evet arkadaşlar canavar geliyor.
Zıt Eren koy.
<laughs> Eren koy.
<laughs> Öyle dedim koy.
Mal.
Zıt Eren koy.
Kanka. Kanka arkadaşlar bu arada bak.
Kanka. Kanka zıt. Kanka zıt Eren koy.
Kanka bak bir şey yapacağım şimdi. Bak.
Kanka Eren'e koy.
Ha. Kanka bir dakika gel bir şey yapacağım. Kanka bir gülmeyi bırakırsan. Evet arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğiz bakın. Lan niye olmadı? Ben, e, arkadaşlar normalde e, şey
Açmasaydın orayı, canavar gelecek.
arkadaşlar bu arada piyano çalınca e, şey kapıdan böyle açılıyor kapı, ondan sonra bum diye bir şey geliyor.
Selamun aleyküm hacı.
Ne yapıyorsun ya, son nefesini mi veriyorsun?
Bak ben burada. <laughs> Benim anlık ses değiştiriyorum.
Benim komiklik seviyesi.
Hocam bakın ben böyle şey istemem ama.
Üf, kanka boş ver oğlum, çok rahatsız edici sesin ya.
At kafası.
Kes lan.
At kafası.
Kendini bize tanıtma.
Aa, sen kendin. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Ömer.
Hı.
Niye onu çeviriyorsun?
Niye çevirmeyeyim?
Kardeşim.
Hı. Oğlum bu niye Atatürk'e benziyor lan? Bu ne oğlum?
Neden?
Bak.
Ya bir susar mısın?
Oğlum bak bu e, halama benziyor. Bu da e, şey halamın eşine benziyor.
Sayın Seymenler lütfen çıkar mıyız artık bu oyundan? Lütfen ama ayıp oluyor.
Ben çıkıyorum abi.
Geliyor.
Ama gelirken çıksam ne olur?
Sardım mı en başta? Kardeşler canavar geliyor galiba.
Zıt Erenköy. Ben canavarla yüzleşeceğim.
Evet canavar geliyor. Abi canavar geliyor, kaç.
Kaçmayacağım oğlum. Nereye kaçacağım lan ben? Üst kattayım işte. Nereye kaçıyorum mal?
Şimdi askısı gelecek kesin.
Oğlum ben marken canavar ne lan?
Kanka biliyor musun?
Ne? Ne?
Ayşe niye saklanacakmış?
Kanka düşünsene aydaki gerçek canavar varmış ve biz ikimizmiş, bir de gece yarısıymış. Gece üçmüş böyle.
Kanka intihar ederdim. Arkadaşlar öyle bir şey olursa gerçekten intihar ederdim. Balkondan atlardım. En üst kattaki balkondan zat diye atlardım.
Yani balkondan yani
Arkadaşlar en üst kattaki balkonda boşluk var. Oradan kendime ucuna koyardım, tutunurdum demirlere. Arkadan bana tekme at derdim böyle. Kanat açar. İnerdim.
oğlum bu arada gerçek söyle. Ben ne yapardım biliyor musun? Ee, şey e, bu arada e, şey benim odama tam girmişken
Arkadaşlar düştünüz.
evet düşününüz arkadaşlar. Tamam, kayıtlı değil mi?
<laughs> Yok ya, söylediklerimiz duruyordu. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar balinamsı varlıklara ne denir söyleyeyim mi?
Kanka canavar geliyor.
Balina.
Balinamsı varlıklara ırmak denir.
Balinamsı varlıklara balina denir. Ama atımsı varlıklara at kafası denir.
Ama balıkımsı varlıklara muzaffer denir.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada arkadaşlar YouTuber olan at kafasıyla kesinlikle dalga geçme amacım yok. Sadece şakasını söylediğimi herkese belirteyim bu.
Zaten herkes biliyor salak. Aha aha aha.
Gerçekten geliyor.
Üst kata çıktı. Geri zekalı, bu da orta kata gelmiyor. Arkadaşlar bu arada beşinci bölümde orta kata gelmişti.
Biz de üst kata çıkalım o zaman.
Kanka vallahi cesaretim varsa çık, ben bilmiyorum.
Çık. Çık kanka.
Vallahi benim cesaretim yok, ben çıkamam kral.
Kral ver. Benim anlık geri U dönüşü.
Kanka harbi çık ya.
Hadi çık.
Ben çıkacağım ama sonra geri ineceğim. Hı. Koş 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 koş.
Kanka niye bizim de panik atak geçiriyor?
Bilmiyorum, canavar gelince öyle geçiriyor.
Kanka o sırada benim sınıfta geçirdiğim panik atak.
Arkadaşlar bu arada ikinci bölümde sekizinci dakikada bak e, canavar bir yakaladı ama arkadaşlar yani öyle böyle anlatamam. Aşırı fena korktum. Hatta e, direkt telefonu fırlattım, yani ahirete uçarak gittim balkondan.
Evet, yani.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim P K, benim P, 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 P K X'de diye oynadığım bir oyun var.
Sana konuşmayı öğretelim Türkçesiz.
Oyunla. Bu arada gerçekten ben bir ara Türkçe unutmuştum.
Burası parlıyor, bir boklar var.
Arkadaşlar oyunda şey oldu. Ne olmuştu lan? Ha, bir tane kız vardı B J K Rosi diye. B J K Rosi eğer bu videoyu izliyorsa çok kötü olacak. Ben de diyordu ki senin kanalına aboneyim lütfen bana hediye ver falan diyordu. Beni dolandırmaya çalışıyordu arkadaşlar. Öyle işte benden ayıcığımı falan almaya çalışıyordu. Ben çekiliş yapacaktım. Ama o çekiliş ayıcığını arkadaşıma devrettim. O kendi kanalında çekiliş yapsın istedi. Bunu da buradan belirtiyorum.
Yani o bu videoyu izliyorsa benden de ona bir tane girsin. Ona bir tane nah girsin arkadaşlar yani.
Kanka topluluğa uygun konuş. Bir anda buradan bir jumpscare attı.
Hmm. Nereye jumpscare atıyor ya?
Geliyor lan.
Geliyor harbiden. Bu arada gördünüz arkadaşlar.
Kanka kapıyı açarsa dikkat et.
Hı hı. Tamam mı? Çıkacağım, yakalanacağım kanka. Şimdi çıkıyorum lan. Yakalanmadım. Bendeki şans nedir Allah'ım? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kanka.
Hı.
Kanka dedem doğum yapmış.
Aynen. Dedem doğum yapmış ama sonra çocuğu sıçmış.
Yok kanka abart.
Evet.
Abart Feriha.
Erkekler hamile kalmaz lan.
Biliyorum siz şakasına diyorum.
Sevgilim var.
Kanka yapma.
<laughs>
Atacağım şuradan.
Kamera arkası çok fena arkadaşlar. Kamera arkası çok fena.
Kamera arkası gelsin isteyenler like.
Arkadaşlar eğer bu videoya on like gelirse bu arada yedinci bölüm gelecek.
Kamera arkası arkadaşlar on like gelirse kamera arkası video vlog gelir. Ama sittin kıl bacak, ama sittin kıl bacak, eller kayıyor, eller yüzüne koymaz.
Nasıl yapacağız lan onu mal? Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
Yakalandık kabak, yakalandık kabak, yakalandık kabak.
Görüşmek üzere.